Arkadaşlar merhaba. <coughs> Edirne Eski Cami'deyim. Ee, şu karşı taraf Selimiye Camii. Minareleri görünüyor orada. Ee, burada Eski Cami. Ee, Eski Ulu Cami. Ee, bunun içine girmek istiyorum. Ee, sizin için çekim yapmak istiyorum burada. Şöyle e, giriş avluda bir tarafında Allah, diğer tarafında da Muhammed yazılı. Şunlar musallalar. Üç tane görünüyor. Ayakkabılarımı çıkardım. Evet. Rüstem Bey, simit aldım.
He?
Simit var cebimde.
Tamam. Tamam. Dışarıda yeriz.
Biraz çıkışta aldım. Arkadaşlar caminin içinde olduğum için e, konuşmak istemiyorum burada. Sizi tamamen sadece görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Muhteşem bir görüntü var çünkü çok haşmetli yapılar bunlar. Şöyle sadece olanları çekmek istiyorum. Muhteşem.
Sonra diğer bugün gezeceğimiz diğer minberlerden farklı şu diğerler e, yekpare mermer olacak. Bu oyma taşı, yekpare bir taşa oyulmuş bir, bir minber. Sadece estetiksel görünümü açısından değil, tarihsel de önemi var. İkinci Ahmet Mustafa açısından bu, bu minber. Orijinal anlatacağız. Bir de şuradan, şurası boşalınca göreceğiz.
Ama çok bakımsız.
Arkasında bir vazonun içinde çiçekler resmedilmiş.
Değil mi?
Hemen şu kısımda.
Evet.
Yine Edirnekâri'yi göreceğiz aslında.
Yani bunca ziyaretçi geliyor, bunca şey geliyor.
Hı.
Bakımsız çok.
Bu Selimiye Camii miydi? Değil. Ne camii?
Anlatacağım şimdi. Burası boşalınca hemen anlatacağım.
Öbür, öbürü değil mi? Karşıdaki Selimiye.
Bizim grup buradan başlıyor herhalde, değil mi? Evet.
Evet.
Tamam tamam, hiç sorun değil.
Bir saniye.
Şurası boşaldığında hemen bahsedeceğim. Yemani denilen bir
Şu yazılar çok güzel ya. Kocaman kocaman. Bunlar mermer işçilikleri, mermer oymalar. Bakar mısınız şunlara? Şöyle karşıdan da görünümünü göstereyim size. Karşıdan gerçi çok belirgin değil ama yakından çok güzel görünüyor bunlar. İşçilik. Allah yazılı. Allah. Buralar ne böyle? Allah Allah, çok ilginç. Pencerelerin arası ama e, bunlar içinde Kur'an mı okuyordular acaba? Aynısı burada da var. Şu kapıların güzelliğine bakar mısınız? İşçiliklerine bakar mısınız? Eşik. Kapının eşiği ahşaptan.
Aynısı birçok yerde var. Hepsinde de birer tane rahle ve üzerlerinde Kur'anlar var. Herhalde buralarda öğrencilere mi, hocalara mı okutturuluyordu herhalde. Kur'an okutturuluyordu. Bakın her tarafta hepsinde var. Aynı şeyler. Burası müezzinlerin yeri miydi acaba? Bunun giriş kısmı kapalı, böyle kapalı. Yani normal herhalde herkes girebiliyor buraya. Namaz vakitleri dışarı, dışında yukarıya çıkmayınız diye yazıyor. İşlemelerin güzelliği, güzelliğine bakar mısınız? Yani sa- sadece şunları çekmek bile yetiyor insana. Muhteşem bir şey ya. Huzur veriyor insana. Ne kadar güzel. Ne bu? Ham maddesi. Ahşap. Duvarlardaki yazılara bayıldım ben. Ya Gaffar. Buradakilerin okunuşu da burada. Ya Deyyan. Bunlar Allah'ın doksan dokuz ismi zannedersem.
Edirne Ulu Cami, halk arasında eski cami olarak anılmaktadır. Edirne'de bulunan Osmanlı mimarisinin bugüne kadar gelmiş geçmiş en eski abideleri, abidelerindenmiş. Buralarda da böyle e, turistler, rehberleri var başlarında. Anlatıyorlar. Rehberle gelince çok güzel, keyifli oluyor. Çünkü e, şimdi ben burada e, farklı bakıyorum. Onlar tarihiyle birlikte anlatıyorlar.
Gezdiğimiz her yer, her yer camidir, sebildir, saraydır, arastadır, yani çarşıdır veya köprüdür. Her tarafta bunlar var. Bunlar var. Bunlar Osmanlı döneminden kalmış olan eserler.
Arkadaşlar burası çekmekle bitecek gibi değil. Bu, bu kadarla bitirmek istiyorum. Çok muhteşem bir eser. Şurada da e, bayanlar için başörtüleri var. E, pantolonlu veya e, kısa etekli olanlar için de böyle elbiseler var. Onları giysinler diye. Arkadaşlar videomu burada e, tamamlayayım. Çekecek çok şey var burada ama farklı farklı videolarda onları da sizlere aktarırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.